Beypazarı Karaşar Beldesi Alevilerinin samahları. Karaşar Beldesi Ankara'nın Beypazarı ilçesine bağlıdır. Karaşar, Batı Karadeniz bölgesinin en önemli Alevi Bektaşi inanç merkezidir. Karaşar'da Alevi Bektaşi inançlı topluluklar beraber yaşamaktadır. Bektaşi Süreğine bağlı topluluğun dışındaki belde Alevileri aslen Ankara'nın Çubuk bölgesinde örgütlenmiş Şah Kalender Veli Ocağı'na bağlıdır. Şah Kalender Veli Ocağı ile inansal irtibatı 1940'ları yıllara kadar devam eder Karaşar Alevilerinin. Günümüzde inanç önderliğini görevli babalar yürütmektedir. Beypazarı'nın Saray, Köseler, Dereli ve Kabaca gibi köylerinde de Alevi Bektaşi inançlı kitle yaşamakta olup Karaşar Beldesi bölgedeki Alevi ve Bektaşilerin tarihsel inançsal merkezidir. Türkmen kültürünün de günümüze kadar dinamik şekilde korunduğu Karaşarlı canlarla muhabbetimiz sürsün. Eyvallah.
Mümin Müslüm meydan açalım, Hak aşkına dara duran kurbana. Aşk ile şevk ile tekbir alalım, Hak aşkına dara duran kurbana. Aynı cem olalım, Hakkı bulalım, Kırklar meydanına kurban salalım. Allah şevk ile tekbir alalım, Hak aşkına dara duran kurbana.
Ile
Allah bir Muhammed Ali'nin fermanı, Hasan'la Hüseyin
Zeynep'in canı, gelin mümin Müslüm, açın meydanı, Hak aşkına dara duran kurbana.
Bakır
Cafer ol Kazım'a varalım, İmam-ı Rıza'nın sırrına erelim.
Verelim. Aşk ile, şevk ile selavat verelim. Hak aşkına dara duran kurbana.
Takinaki askerine erelim. Muhammed Mehdi'yi candan sevelim.
Kul İbrahim Allah, Allah diyelim. Hak aşkına dara duran kurbana.
Pir aşkına dara duran kurbana.
Geldi Cebrail buyurdu, ya Muhammed Mustafa, seni mihraca okudu, o kudretli hüda. Evvel emanet buyurdu, hakkı rehber tutasın. Kadim erkana yatasın, tariki müstakile. Muhammed şuhur eyledi, yok mu benimle bir aziz? Gel seninle el tutalım, hak buyurdu beddua. Cebrail Muhammed'in belin bağladı orta hemen. İki gönül bir ettiler, yürüdüler dergaha. Vardı dergah kapısına, gördü bir aslan yatar. Onlara bir hamlede kıldı, baş koptu ya bir fena. Hazreti Hak'tan nida geldi, korkmasın Habibim dedi. Hatemi ağzına da alsın, ona da olsun işaret. Hatemi ağzına aldı, aslan oldu ya sakin. Vardı Muhammed'e, aslan oldu yegane.
Vardı hakkı tavaf etti, evveli onu söyledi. Meçit etmiş şirin nefesi, hayır devran eyledi.
Dervişi bizi tutmak diledi.
Ali bile olaydı, dayanır mıydı bu şerre? A benim şirin devletim, halim sana ya malum. Beşiğinde parlak oldum, kalbinde kıblegahım. Dokuzdan bin sır söyleşti, iki cihan dostuyla. Tevhidi armağan sundu yeryüzünde insana. Muhammed ayağa kalktı, ümmetini diledi. Mümin kulun yanınadı, dedi de ona kibriya. Secdeye koydu yüzü, Hakka teslim etti özü. Hak verdi bir salkım üzüm, Hasan Hüseyin'e.
İzzet
Selman orada hazır idi, Resulullah'ın diledi. Muhammed bir üzüm de koydu Selman'ın keşkullahına. Kalkmış evine giderken uğramıştı kırklara. Vardı kırklar makamına, sakin oldu oturdu. Hoş geldin sultanım dedi Muhammed Mustafa'ya. Cümlesi secde kıldı Hazreti Beytullah'a. Selman Beytullah'tan geldi, gözünün önüne koydu. Kudretten bire de geldi, engür şerbet eyledi. Muhammed Hatem'in gördü, uğradı müşkül alem. İçinden bir nur eyledi, cümlesi oldu hayran, cümlesi oldu hayran. Mümin Müslüm üryan büryan, kalktılar da samaha. Muhammed de bile kalktı, kuşlar ile samaha, kuşlar ile samaha. Elleri çal kara çalar, diller ilahe illallah, diller ilahe illallah.
Muhabbet kadim oldu, erkan yerini buldu. Yol verdiler Muhammed'e, asırlar olsun sefa, asırlar olsun sefa. Ali vardı, tavaf etti, mühürünü önüne koydu. Sen bir sırrı sırrullahsın, dedi Sadat ya Ali, dedi Sadat Ali. Evveli sensin, ahiri sensin, zahiri sensin, batini sensin. Ben de sana bağlıyım, ya İmam Ali el Murteza, ya İmam Ali el Murteza. Gafil olma ey erenler, gelen Murtaza Ali'dir. Kafire batın kılıcı, çalan Murtaza Ali'dir, çalan Murtaza Ali'dir. İndi düzüldü ovaya,
Süzüldü çıktı havaya.
Arap donunda deveye, binen Murtaza Ali'dir, binen Murtaza Ali'dir. Alça tuttu yüzünü, yükseğe tuttu özünü, kurtlar ile bir yüzünü, bu da Murtaza Ali'dir, bu da Murtaza Ali'dir. Zurnaya verdi sesini, imamlar okur yasını, kendi kendi devesini, neden Murtaza Ali'dir, neden Murtaza Ali'dir. Vücuduma geldi perde, cesedim kalmadı serde, hem de yerde hem de gökte, neden Murtaza Ali'dir, neden Murtaza Ali'dir.
Devri adını kimse
Bilmez adını, Muhammed'in yüzünü, bu da Murtaza Ali'dir, bu da Murtaza Ali'dir. Cennetin yemiş elma, gül ve gül de solma, Şahatayım gafil olma, gelen Murtaza Ali'dir.
Bismillah, Allah Allah. Samanız sağ ola, yüzünüz ak ola, kalbiniz pak ola, zamanınız da üçler zamanı dahil ola. Dil birden, nüfus bir efendimizden ola gerçeği. Hı.
Şatayı bulutları söyledi.
Şatayım da aşka geldi bu okları söyledi. Aslaca inandıramadı hak kelamını kalbi çürük eyvah.
Aslaca inandıramadı aşkımı kalbi çürük evraha, evraha. Aslaca inandıramadı hak kelamını kalbi çürük ervaha, ervaha.
Aslaca inandıramadı hak kelamını kalbi çürük
Aslaca inandıramadı hak kelamını kalbi çürük ervaha, ervaha.
Aslaca inandıramadı hak kelamını kalbi çürük eyvah.
Hacılar. Gel niye sen ya, ne şaşırttınız böyle? Gel sen de. Niye de? Gel hele. Şaşırtmayın ya.
Mehmana yol değil bir kapı açmak, mehmana yol değil bir kapı açmak. Gelsin ev sahibi zama eylesin, zama eylesin, zama eylesin.
Allah Allah, zamanınız sağ ola, yüzünüz ak ola, kalbiniz pak ola, zamanınız hacılar zamana dahil ola, dil bizden, nus bir efendimizden ola gerçeği.
Gaziler de erenlere izin verirse, gaziler de erenlere izin verirse, gelsin ev sahibi zama eylesin, zama eylesin, zama eylesin.
Allah Allah, zamanınız sağ ola, yüzünüz ak ola, kalbiniz pak ola, zamanınız hacılar zamana gayet ola, dil bizden, nus bir efendimizden ola gerçeği.
Hata ile edanındır bu zaman, hata ile edanındır bu zaman. Muhammed Mustafa'nındır bu zaman. Allah'ım Allah ya Kadir Allah.
Bismillah, Allah Allah, zamanınız sağ ola, yüzünüz ak ola, kalbiniz pak ola, zamanınız hacılar zamana gayet ola, dil bizden, nus bir efendimizden ola gerçeği. Ayaktan doğru, hadi yerinize. Yerinize. Hadi geçin. Analar.
Hemen ellerinden beri Gelirken, Yemen ellerinden beri gelirken, turnalar Ali'mi görmediniz mi? Turnalar şahımı görmediniz mi? Pervaz kurup gökyüzüne uçarken, pervaz kurup gökyüzüne uçarken, turnalar Ali'mi görmediniz mi? Turnalar şahımı görmediniz mi? Kim buldu deryada balık izini? Kim buldu deryada balık izini? Eğildi koktu gamberinin gözünü. Eğildi koktu gamberinin gözünü. Turnalardan aldım hop avazını. Turnalardan aldım hop avazını. Turnalar Ali'mi görmediniz mi? Turnalar şahımı görmediniz mi? Şahım da Hayber kalesini yıkarken, Şahım da Hayber kalesini yıkarken, çok münker helak oldu ona bakarken, çok münker helak oldu ona bakarken, Muhammed Ali mihracına çıkarken, Muhammed Ali mihracına çıkarken, turnalar Ali'mi görmediniz mi? Turnalar şahımı görmediniz mi?
Evveli Muhammed, ahiri Ali. Evveli Muhammed, ahiri Ali. Onlar kurdu bu erkanı, bu yolu. Onlar kurdu bu erkanı, bu yolu. Durumda diyarında Bektaşi Veli. Durumda diyarında Bektaşi Veli. Turnalar Ali'mi görmediniz mi? Turnalar Şah'ımı görmediniz mi?
Pir Sultan
Sultan Abdalım geçmeli,
konup Abu Kevser şarabından içmeli,
Ali'nin yoluna candan geçmeli. Turnalar Ali'mi görmediniz mi? Turnalar Şah'ımı görmediniz mi?
Turnalar şahımı
Bismillah, Allah Allah, zamanınız sağ ola, yüzünüz ak ola, kalbiniz pak ola, zamanınızda yediler zamana dahil ola, dil bizden, nus bir efendimizden ola gerçeği. Babaya, öpeye, ondan sonra yerine. Siz geriye, siz geri arkaya. Hatice arkaya. Aynı yerinizde. Açık mı?
Bismillah, Allah Allah. Dar divanınız kabul ola, muradınız hasıl ola, hizmetiniz hak emek defterine kaydola. Dua söyleyen dilleriniz cehennem ateşi görmeye, dil bizden, nüfus Pir Efendimiz'den ola gerçeği. Bismillah, Allah Allah. Dar divanınız kabul ola, muradınız hasıl ola, dar çeken dizar göre, dizar gören hakka ere, hak cümlenin muradını vere. Cennette İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Zeynel Abidin Hazretleri, Hatice'dür Kübra, Fatıma Zehra, Sülale-i Resul Hayran Nisa, kadıncı kananında hayır himmetleri üzerinizde hazır ve nazır ola. Secdeye inen başlarınız cehennem ateşi görmeye, adım başına 1001 sevap yazıla, sevabınız 12 imam defterine kaydola, dil bizden, nüfus Pir Efendimiz'den ola gerçeği.